Merhabalar arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Masal ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Zehra Güney ismim. Her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. 18 Nisan'dan 17 Mayıs'a kadar Almanya'da Frankfurt ve yakın çevresinde Mainz, Wiesbaden, Mannheim, Hanau gibi yakın çevredeki şehirlerden arkadaşlara da duyuru olsun buradan arkadaşlar. Kendi eski öğrencilerime de duyuru olsun. Tekrar yüz yüze görüşmek için, çünkü orada bir eğitim tekrarı da yapacağım yüz yüze. Tabii ki bu hepiniz için ücretsiz olacak arkadaşlar. Onun dışında benden yüz yüze eğitim almak isteyen arkadaşlar, özel danışmanlıklar almak isteyen arkadaşlar şimdiden başvurup kayıtlarını yaptırsınlar. Telefon numaram 0532 164 61 13 ya da +49 178 651 25 40. Türkiye'deki arkadaşlar Almanya'da bulunduğum süre boyunca da online eğitimlerim oradan devam edecek. Sizler de başvurmaya devam edebilirsiniz. Selamlar, sevgiler.